Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir videoyla beraberiz. Perçemli bozumla attık arkadaşlar bugün. Üçüncü teke kuşumuz bu. Bugün uçurmadım kuşları. Akşam saati gelince attım. Ali abinin kuşları dışarıda ama mecbur attık, ne yapalım. Bakacağım bugün daha ne yapacak. Çünkü 2 gündür 3 gündür çok güzel seferler yapıyor. Dün Gökhan izledik. Gökhan illam kuşu at geliyorum dedi. Onu bekliyoruz ama daha görünürde yok. Ben de attım. Biraz nefeslensin diye iyice. Ali abiyle seyrediyoruz. Ali abinin kuşlar kalkmazsa ya. Ya nasıl sivrisinek var ya? Yedi bitirdi bizi vallahi ya. Evet, bir 10-15 dakikadır uçuyor arkadaşlar. Evet. İlk seferine gelecek herhalde. Daha kuş koymadım altına. Gökhan gelsin de öyle koyacağım şu an. Allahsız sinekler sizi ya. Aferin. Havayı uzun oynuyor. Mehmet mi o ya? Yok değilmiş. Aa, geliyor Gökhan. Bak aldı başını gitti yine ya. Bak yükseldi. Ali abi nasıl kuş?
Güzel güzel maşallah.
Ha?
Güzel maşallah. Bence olacak daha olacak.
Daha olur herhalde diyorsun ha. Gökhan da iyi kuş görmek için bak arabası da geldi. Koşa koşa geldi. Gözlükleri de takmış.
Uçurdun mu kuşu?
Abi dumanlı 4-5 gitmeye başladı.
İyi iyi maşallah iyi.
Ama şey ya. Ya şu çatıya mail yapıyor ya şerefsiz.
Yapma ya.
Bak baba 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 hop, gördün mü?
Vallahi sorma ya.
Aferin.
Ali abi nasıl girdi ama?
Çok iyi.
Kuş da dışarıda kaldı değil mi ya?
Hangi?
Hangi kuş ya?
Gök uçuyor dişi ya.
Bir şey olmaz ya, ne olacak kuşa?
Şunu alacağız şimdi.
Kim geliyor?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bak bak Gökhan.
Yeme geliyor.
Bugün uçurmayacaktım. Dinlensin dedim ama dayanamadım dedim. Havada serin atayım bari. Uçurayım dedim.
Hava güzel ya.
Ha?
Hava güzel.
Şimdi altına atacağım bir kuş. Gökhan dursun da ürkütme de atarız ya onu 2 dakikada.
Ya çok basit. Biz o gün Ali abi sen ne yaptıydık bunu?
Hı.
Orada. Abi kuşu teke atıyorum, öbürünü çıkarana kadar içeri alacağım, öbürleri çıkıyor dışarı.
Öbürleri çıkıyor abi. Ne yapacağız ona ya?
Bu iyi, bu iyi. Bunun içine sokuyorum ben.
Ne işte. Sarıyı gördüm işte. Onu sokam derken o fırladı gitti. İki kere uçtu hayvan.
Ya bunun da arkasını kapatmak lazım yani.
Senin kuşa bağlı ya dedim ya.
Osmanlı değil mi?
He.
Hmm. Kalkamıyor. Bu kızmış. Boz dumanlı. Şey dumanlı.
He.
Nerede lan kuş?
Abi gördü bakamıyor.
Uçuyordu şimdi.
Ha. Ben bir kuş atayım şuna da.
Göster bir tane.
Ha?
Bir tane göster.
Evet arkadaşlar, indirelim kuşu. Hava kararıyor. Şöyle uzaktan çekeyim. Bu diğerlerinden biraz daha sert olacak herhalde. Daha hırslı. Diğerleri de öyle de bu biraz daha fazla. Şimdi bir tane kuş atacağız. Gel. Gel. Şöyle bir tane çıkartayım. Gel, gel, gel. Bak, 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 bak. Aferin sana oğlum. Aferin. Kalk. Hı. Şimdi şuradan çekelim yakından. Kapıya sıkıştırmayalım kuşları da. Gökhan. Geç. Şuradan alayım. Bak, bak, gelişe bak, gelişe. Kendine daha bir yer yapamadı ama zamanla herhalde yavaş yavaş. Diğerleri karşıdan geliyor. Bu bazen yandan, bazen arkadan. Duruma göre şöyle bir pırıltı vereyim de uzaktan çok güzel geliyor. Nazar etmeyelim de kendi kuşumuza. Nerede? Nerede? Ali abi. Aferin. Olacak yavaş yavaş inşallah. Böyle uzaktan alayım biraz daha. Evet.
Güzel. Güzel. Bunu yarın dinlendireyim ben. Ya atmayayım da.
Kafayı başladı başladı.
Biraz uzaktan atımlarını alayım.
Sen video mu çekiyordun lan?
Ha, video çekiyorum ya. Uçurmayacaktım bugün. Dinlensin dedim bir gün de. Baktım hava güzel.
Hava iyi.
Attım.
Rüzgar yok ya, bak görüyor musun?
Ama yarın dinlendireceğim ya. Bak geliş geliş. Kızmış daha biraz. Hava da kararacak.
Bunu nasıl kapatacağım ya? Şöyle şunlar olmazsa bunlarla kapat.
Ya bulurum malzeme de.
Ya da OSB falan.
Vallahi bıktım bu kümes yapmaktan, bıktım şerefsiz.
OSB varsa OSB'yle kapat.
OSB çürür abi. Kalıcı bir şey olsun diyorum.
Ulan şunu bana vermedin ki kümes yapayım ya.
Ben ne yapacağım abi? Tavuk kümesi yapmayacağım mı?
Bak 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 bak.
Bana lazım lazım. Ya 3 tane, 4 tane, 3 tane kümes var. Hala diyorsun ki bunu bana ver. Ya ne aç gözlü adamsın Ali abi.
Ondan değil ki. Bu tam benim aradığım nitelikte, yani genişlikte
Ya arkadaş şu kadar kümesten kuş çıkarmaya çalışıyorum. Bak sen kapıyı açıyorsun boylu boyunca istediğini sokarsın.
Yok.
Ben nereye sokacağım?
fırtlıyor abi yallah.
Ne?
Hemen fırtlıyor.
Şunu yapmadın. Aldın öyle duruyor.
Ve Bülent yapacak da.
Ne bekliyorsun? Kışın çalsınlar diye mi bekliyorsun?
Abi malzeme alacağız seriye gidip daha.
Gidemedik işte.
İşte ben seni bekliyorum. Sen hadi Bülent gidelim de ben gelirim.
Sen yem ne durumda?
Sen bekle bekle. Kışın bunu alsın götürsünler de aklın başına gelir.
Ha? Yem benim yarım. Yem idare eder. Gidip alalım abi.
Alalım.
Bunu sen buna vidalatacaksın da içeriden vidaların kafalarını kestir.
Somun atacağız ona. Şey atacağız ona. Sen söyle. Yandan V şekli var ya Gökhan. V koyalım diyor. Sökmesi de kolay olur.
E tamam vidalayacaksın sonuçta sen onu.
Bunu hallederiz ya. Nalbur'a gidelim.
Siz her şeyi halledersiniz.
Niye oğlum? Yapmıyor muyuz?
Siz her şeyi yaparsınız.
Şu sineklerden bir kurtulsak.
Ya bir boşluk bulsam ben bu kümesi adam ederim de boşluk lazım bana. Akşam geliyorum yorgunum.
Yardım edelim babam, ne yapacaksın?
Aferin.
Ne yapacaksın abi? Kaynak mı yapacaksın? Kaynak lazım. Kaynak.
Vidayla olmaz mı?
Aferin benim oğluma. İki takla da indi. Kapıları açalım. Yolda izletmeyeyim size diye durdurdum. Evet hadi gelin bakalım. Bir çıksınlar, yemlerini yesinler. Yemmem daha vermedik. Gel. Çık. Çık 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 çık. Çık. Arkadaşlar 2 dakika durdurayım. Bir yemlerini atayım. Sonra devam edelim. Evet yemlerini de verdik. Şu Amele Gökhan'ın yanına bir gidelim.
Ama çok uzaktan falan değil abi. Birden birden kapar.
Telefonu ne oldu abi?
Mesela uçuyor ya, görüyor musun? Tam ağacın oradan geçerken baktım bu sefere geldi.
Görüntü sıfır ya. Şunun görüntüsüne bak ya.
Sen bir telefon alamadın oğlum. Senin gibi bir insan ben görmedim.
Dandik vallahi. Hüseyin abiye sesleniyorum. Ne oldu bizim telefonlar ya?
Perçemli mi?
Ha?
Ne?
Gökhan. Perçemli mi?
Düz. Düz düz.
Düz abi.
Ali abi karışık yemin burada kalmış ha. Hani Gökhan kim geliyor?
TM gelecek şimdi.
Kim getiriyor?
Alaaddin.
Önlerinde yem var. Halen damızlıkların olduğu yere gidiyorlar yem yemeye.
Hani indi mi kuş?
İndi indi. Şeyle uğraşıyordunuz siz. Onu birkaç gün dinlendireyim de.
Oğlum çok kuş var çok. Sende de Ali abide de nasıl uçuracaksın?
Ben uçuruyorum oğlum. Ben uçuracağım hepsini. Ben daha yumurta yavru almıyorum.
Kalmışları buraya.
Ha?
Kalmıyor ki.
Abi kuş oynatacaksın abi.
Sezonun ortasında kalmıyor ki kuş. Hep satılıyor gidiyor.
Kuşu oynatacaksın, izleyeceğiz ondan sonra.
Bu nasıl?
Ha bu güzel güzel.
Yavaş yavaş başlıyorlar.
Ha?
Dur bakalım.
Güzel.
2 haftada böyle oldu.
Taklası az ama.
Ha?
Taklası az da geri kalanı iyi.
Çoğaltır ya.
Atımı matımı iyi.
Daha yeni başladı bu hayvan.
Çoğaltırsa güzel kupaya gider.
Metrajı falan iyi.
Bakın kardeşi nasıl olacak?
Deparlı. Bence kardeşi daha güzel oldu. Dişi daha güzel oldu.
O da çevirmeye başladı ya.
Daha güzel.
Bunu hep böyle açık unutuyorum ya.
Dönüyor. Neyi? Ben de unutuyorum. Ben de bazen unutuyorum Ali abi.
Atmacanın vurduğu nasıl oldu?
Aha işte.
Ben de bazen çıkıyorum. Geliyorum kümes açık, kilit milit yan gel. <laughs> Kapatmam, kilitlemişim bile.
Ali abi benim suluklar, yemlikler, kolluklar. Oh maşallah hepinizi ben besliyorum.
Hangi bolluklar ya?
Bunların hepsi benim.
Bundan içi döşeliydi.
Benim ben kuş koyduğum
Aa yemlik işte.
Ben koyduydum.
O da benim.
Ha?
O da benim.
Bunları ben getirdim İstanbul'dan.
Oğlum nasıl yalan söylüyorsun?
Oğlum Ömer abi yapıyor ya bunları.
Lan bir yürü git oğlum ya.
Oğlum Ömer abi yapıyor bunları, Ömer abi.
Şu ızgaraları ben döşeliydim de. Şu şey sulukları ben koyduydum.
Suluklar benim ya. Sen nereden attın ya? Allah Allah. Ben getirdim abi çuvalla çuvalla.
Ben kuş koymuyor muydum? Kuş koyuyordum içine ben.
Nasıl kuş koy? Senin buraya koydum ya ben onları.
Bayağı. He. Nereye koydum?
Bunların hepsi benim.
Benimkiler nerede kardeş?
Aha buna sor ha. Bundan başka.
Beraber aldığımız
Bak vallahi sana bir şey söyleyeyim. Bundan başka hırsız yok.
Aa bu dayı. Aa bu da.
Yemin ediyorum.
şu
Tamam bir dakika bir saniye.
Sende ne var abi suluk? Sende suluk ne var?
Bir saniye. Ben iki tane büyük yemli suluk getirdim.
Tam biri bende onun.
doğru.
Tamam nerede benim suluklarım abi?
Bahçede büyük, bende kahverengi.
Tamam ver abi. Ver abi benim suluklarımı ver.
Vermem oğlum, benim yuvaya gelmeden gelir mi ki? Ben...
Ya ben çatlak suluk kullanıyorum yemin olsun ya. Her gün su koyuyorum. Her gün su koyuyorum.
Daha iyi bu arada kuş.
Neyse sen kışın gidiyorsun. Seninkini öyle çalarım. Bizimki de zaten her zaman açık. Onu öyle çalarım ya.
Artık ben damacana koyacağım zaten ya.
Ha?
Damacana.
Vallahi ne koyuyorsun?
Her gün su uğraşılmıyor ya.
Hani kim geliyor buraya?
Allah
Elettin gelecekmiş.
Alaaddin gelecek.
oğlu gelecek.
Ben gideyim şu yuvayı kapatayım da. Kapatayım. Amelelik var. Evet arkadaşlar. Bugünlük videonun sonuna geldik. Bunlar kavga ediyor dursun. O suluk senin, bu yemlik benim diye. Herkes Allah'a emanet olsun. Tekrar görüşmek üzere inşallah.